Bile seni, anam bile seni kabul etmemiş.
Ananın amına bomba atarım amına kodumun evladı.
Burak kardeşim benim, bu beste sana geldim kardeşlerin gülü.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Verdi sisi bir İzmit gecesi, tripteyimin elimde resmi.
Azap. İzmir'in bağlarında çiçekler açar.
Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
İzmir'in bağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Herkesin yanında var sevgilisi, biz zaten soyun olmadı ki biri.
Akan yazılacak mücevher taşa. İzmir'in bağlarında çiçekler açar.
Narkoz kardeşim benim, sana buradan en taşaklısından zor veriyorum kardeşlerin gülü.
Ya salak.
Kardeşim benim Burak, canımdan cansın kardeşlerin gülü, en güzelinden for veriyorum sana. Şimdi arkadaşlar bu sağda solda diyor ben Memo'yu falan basmışım. Bu saatten sonra karşıma çıkma. Harbi harbi ananı götünden sikerim. Sikimde mi amına koyayım, sikimde de isterse aç ister açma. Ananı siktim mi siktim. Ha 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 ha. Yeter bu kadar kanka.
Bir daha da gelip burada krallara kafa tutma, ananı götünden sikerim senin. Ben de bu orospu.